Merhaba arkadaşlar. Bugün şairlerin ve sanatçıların eliyle Atatürk'ün nasıl tanrılaştırıldığına ve Kemalist mitolojinin nasıl bir boyut kazandığına değineceğiz. Bunu inceleyeceğiz. Hepinizi öncelikle Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Aziz dostlar, şiir söz sanatlarının zirvesidir. İnsan en samimi duygularını, en ciddi düşüncelerini, inanışlarını kafiyelerle, zihin yorarak, zihin teri dökerek ifade eder. Kemalist şairler de tabii ki bunun farkındalar. Şairlerin e, şiir gücünü, şuurlarını, yazma kabiliyetlerini eleştirmeyeceğiz. Ancak bunu ne yönde kullandılar, buna temas edeceğiz. Yani Atatürk ve şiiri birleştirdiğimiz zaman, Atatürk ve Kemalist bir şairi yan yana getirdiğimiz zaman ortaya ne çıkıyor? Bunun üzerine duracağız. Tabii bunu ilgili belgeler üzerinden yapacağız. İlk belgemize başlayalım. Dostlar, Fevziye Tansel Hanım'ın Türk Tarih Kurumu basımı ve Ankara bin dokuz yüz seksen bir yılında çıkan bir kitapçığı. Atatürk hakkında aydın sınıf şairlerimizin yazdığı şiirler bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz otuz sekiz. Bu Belleten dergisinin işte yüz yetmiş yedinci sayısında ek olarak verilmiş. Dostlar dikkat edin lütfen. Aydın sınıf şairlerimiz diyor. Şurada aydın sınıf şairlerimiz diyor. Yani yani e, kenarda köşede kalmış üç beş tane insanın kalem tutmayı bilmeyen, iki kafiye uyduran adamın yazdığı şiirlerden değil. Şiire ömrünü adamış, kendini adamış, sanat olarak benimsemiş insanların şiirlerinden bahsediyorum. Tabii hepsini okuyamayacağız ama isteneni de vereceğiz. bin dokuz yüz on beşten bin dokuz yüz otuz sekize kadar bir takım şiir örneklerini verdikten sonra sonuç bölümünde şöyle diyor. Yani Atatürk hayattayken kendisine verilen, yani şiirlerde kendisine verilen yakıştı ünvanlar, yakıştırılan sıfatlar neler? Tabi burada şairlerin kim olduğundan efendim kısa kısa temas edilmiş, işte Atatürk bir yere geldiği zaman ondan nasıl bahsedilmiş, hangi konu üzerine hangi şiirler yazılmış, bundan bahsediyor ve şöyle diyor. Hmm, Mustafa Kemal için kullandıkları, yani şairlerin kullandıkları isim ve sıfatlar onun vatanseverliğini, fedakarlığını, kahramanlığını, yol göstericiliğini, kurtarıcılığını ve benzeri yönlerden eşsizliğini, büyüklüğünü çok iyi yansıtır. Bunlar neler? Atatürk'e takılan sıfatlar: Alp, Arslan, Sarı Aslan, Türk Aslanı, Yurdum Aslanı, Başkumandan, Yüce Kumandan, Bozkurt, Büyük Münci, Büyük Önder, Demir El, Dahi, Dahi Teceddüt, Gazi Müebbet, Gazi Sahibi Kemal, Güneş, Güneşler, Güneşi, Halaskar, Hazret, Başkumandan, Başkahraman, Zaferi Kemal, Millet Eseri, Paşa, Baba, Yüce Paşa, Rehber, Ülkü Tanrımız, Vatan Fedaisi, Zafer Kartalı gibi yakıştırmalar yapılmış. Tabi bunlarla sınırlı değil. Çok fazla var. İşte bunu okuduğumuz zaman işte bu e, yakıştırmaların kısa tarihini görüyoruz. Bunu öneririm. Ancak bundan öte, bundan öte, bundan daha geniş bir çalışma yapılmış. Şiir dünyamızda Atatürk diye.
Aziz dostlar, Şiir Dünyamızda Atatürk isimli eserin yazarı bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Türk Kültür Dil ve Tarih Yüksek Kurumu, Türk Dil Kurumu Yayınları sayı beş yüz elli, Atatürk dizisi birinci sayı Aydın Oy. Bakın kitabı okuduğunuzdan şiir dünyamızda Atatürk. Burada şair şunu yapmış. Atatürk'ün şiirlerde kendisine yakıştırılan sıfatları efendim nasıl yakıştırılmış, hangi şair onun hakkında ne söylemiş, neye istinaden söylemiş, bunu çok detaylı bir şekilde ele almış. Hangi şiirler daha çok ön plana çıkmış, hangi şairler daha çok ön plana çıkmış ve şairler hangi metaforları kullanmışlar. Mesela bazılarını okuyalım. Atatürk şiirlerinde eski destanlar ve efsaneler. Yani Atatürk'le ne yan yana getirilmiş? Bakalım. Ergenekon, Bozkurt, At, Mavi Işık, Rüya, Fırtına Kuşu, bir Mezopotamya efsanesi, eski Yunan mitolojisi, edebiyatımızda çoban sembolü, kahramanı yüceltme, Atatürk'ün dehası, tanrılaştırma teması, ölümsüz Atatürk, Kemalizm, yeni inançlar. Şimdi buraya kadar saydıklarımız efsanelerle alakalı. Bundan sonra sayacaklarımız da Kemalizmin yeni inançları, işte Besmele, Kabe, Kur'an, ayet, dua, iman gibi ifadelerle Atatürk'ün özdeşleştirilmesi, onun sözlerinin ayet gibi görülmesi vesaire. Atatürk'le peygamberlerin kıyaslaması, Nuh, Musa, Süleyman, İsa, Hızır, Mehdi gibi. Ve ondan sonra Atatürk'ün doğa güçleriyle efendim işte özdeşleştirilmesi, onun eli, ayağı hakkında yazılan marşlar. Burada Atatürk'ü mistik bir varlık haline getiren şairlerin, yani bu kitabı tavsiye ediyorum, neredeyse tamamına değinilmiş. Her birisinin yazmış olduğu şiirler, Atatürk'ü tanrılaştırma adına ortaya ne koymuşlarsa hepsi bir bir ortaya konmuş. Daha fazlası da ortaya konmuş. Ben bunlardan birkaç örnek vereceğim. O dehşet verici örnekleri en sona saklıyorum. Göreceksiniz arkadaşlar. Bu kitabı okuyun. Yani şairlerimiz Atatürk hakkında neler düşünüyorlarmış, onu nasıl vasfetmişler, nasıl almışlar. Burada sizin için çok çok önemli şeyler var. Ee, ayrıca, ayrıca bakın resmi tarih tartışmaları onuncu cilt Rejim ve Ritüelleri diye. Rejim ve Ritüelleri diye Mete Kaynar'ın editörlüğünde çıkan bir dergi, Özgür Üniversite kitaplığı. Bakın arkadaşlar burada, burada bir makale var. Benim dikkatimi çekti. Burada geçen bilgiyi sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü bu gerçekten önemli. Ciddi bir şey, ciddi bir şey söylüyor burada. Yani şiirler Atatürk hakkında söylenmiş, o tanrılaştırılmış. Ama gelin görün ki şiirlerde anlatılan ifadeler bir müddet sonra gerçeğinin yerini almış. Sayfa iki yüz on iki. Bakın arkadaşlar burada ne deniyor? iki yüz on bir ve iki yüz on iki. Resmi ideolojinin Türk usulü epigonları, yani epik şiir yazarları, Behçet Kemal Çağlar üzerine bir deneme. Sayfa iki yüz on birde şöyle bir ifade kullanılıyor.
Atatürk'ü anlatma, tanıtma, aktarma ve onun ülküsünü, eylemini, felsefesini yaygınlaştırma amacındaki iddiasındaki çeşitli edebi eserler, onun herhangi bir insani komutan, siyasetçi, devlet adamı gibi değerlendirilmesini hiç değilse olay, olgu ve kişiler objektif biçimde yaklaşılmasını olanaksız kılmaktadır. Yani Atatürk'ü ilahlaştırmak o noktaya gitmiştir ki, onu mistik bir varlık haline getirmek o noktaya gitmiştir ki, artık Atatürk'ün yaşantısını şiirleri üzerinden, onun hakkındaki edebi makaleler üzerinden okuduğumuzdan onu normal bir insan olarak göremiyoruz. Yani mesela dört başı mamur, dipnotlu, kaynaklı bir Atatürk eleştirisi gördünüz mü? Yazanı gördünüz mü? Siz yazabilir misiniz? Yazamazsınız. Çünkü küçüklüğünüzden itibaren, ilkokuldan itibaren zihinlerimize onun adı konmamış yarı bir tanrı olduğu zerk edildiğinden, yani şiirler vasıtasıyla onun ne kadar yüce, ne kadar ulaşılmaz, yani insanüstü bir varlık olarak bize anlatıldığından göremezsiniz. Yani mutlaka hata bu, açık bul o değil. Atatürk beşeri vasıflarından arındırılmış birisi olarak anlatıyor. Dostlar burada, burada Atatürk'ün e, hayatına ilişkin, Atatürk'ün kişiliğine ilişkin pek çok şiir yazılmış. Bakın ben size bunları göstereyim. Şu görmüş olduğunuz kitaplar, bakın şunlar Atatürk Şiir Antolojisi. Bu, bunlara bakın. İşte Atatürk şiirleri, Atatürk şiir antolojisi. Yani bir tane iki tane değil. Bunlar çok fazla. Bunlar sayısı çok fazla. Bakın burada başka örnekler de var. Onları da göstereyim size. Elbette bunlardan okuyacağım ben birazdan. Bakın şunları görüyor musunuz? Bunlar Atatürk hakkında yazılan, oluşturulan şiirler, antolojiler. Defalarca Türk Dil Kurumu tarafından, Türk Tarih Kurumu tarafından, çeşitli kurumlar tarafından basılmış. Peki bu şiirlerde neler var? Yani Atatürk'ten şairler nasıl bahsediyorlar? Bunu, bunu bir görmek zorundayız. Neden görmek zorundayız? Az önce söylediğimiz gibi Atatürk algımıza bu şiirler yön vermiştir. Bu şiirler yön vermiştir. Öyleyse bu şiirleri tanıdığımız zaman aslında ortalama bir Atatürkçünün, Kemalist'in zihin dünyasında nasıl bir Atatürk var bunu görebiliriz. Bakın aziz dostlar, çok dehşet verici örnekler var. Ben bunlardan birkaç tanesini okuyayım size. Sömürülen Atatürk ve Atatürkçülük. Zaten bu türlü Atatürk'ü putlaştırma eğiliminde olanların şiirlerini benim gördüğüm kadarıyla iki kitapta bulabilirsiniz. Birincisi Sömürülen Atatürk ve Atatürkçülük kitabında bulabilirsiniz. Diğerlerinde de var da bunlar derli toplu hale getirilmiş burada. Bir de benim benim kaleme aldığım Atatürk'ün Kaleminden Yaratılış ve Din isimli kitapta görebilirsiniz. Kendi çalışmam diye diyorum. Bayağı bir eğildim bu konunun üzerine. İnşallah bir sonraki baskıda buradaki örnekleri daha da çoğaltacağım. Ama şimdi sadece okumakla yetinelim. Bakın arkadaşlar burada, burada Atatürk'le ilgili bir şiir var. Böyle çok fazla. Ben en göze batanlarından birkaç tanesini okuyacağım. Yoksa Atatürk'e Tanrı demeyen şair yok gibi zaten. Atatürk hakkında tavrımız nasıl olmalıdır diye başlık açmış. Atatürk övgücüleri. Bakınız şair ne diyor?
Görünmezi görür, bilinmezi bilir, duyulmazı duyar, sezilmezi sezer, ezilmezi ezer. Hep o, hep odur. Her şey Atatürk. Elimizi yüzümüze, gönlümüze, özümüze kapıyoruz. Biz sana tapıyoruz, biz sana tapıyoruz. Her yerde, her şeyde, her işte, her gidişte hep o. Hep o, hep o, hep Atatürk. Ah Atatürk, Atatürk. En büyüksün, en büyük. Varsın, teksin, yaratansın. Beni bende yarattın, kendini bana kattın. Atam, atam, Atatürk, en büyüksün, en büyük diyerek Atatürk'ü tevhid ediyor. Aka Gündüz'ün bu şiiri dört Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte yanılmıyorsam ya Cumhuriyet Gazetesi'nde ya Hakimiyet-i Milliye Gazetesi'nde bunlar yayınlandı arkadaşlar. Bir başka örneğe geçelim. Çok örnek var, bir başkasına geçelim. Mesela Faruk Nafız Çamlıbel ne demiş? Bu şairlerin şiirlerinin toplandığı kitaplara baktığınız zaman çok daha fazla örnek görebiliyorsunuz. Mesela buradaki kitapların tamamını okumamız gerekir. Yani bu programı herhalde birkaç sene yapmamız gerekir. Gerek yok. Biz önemli yerlerini okuyalım. Bakınız ne diyor. Ey ilahın yüce davetlisi, göklerden eğil, göreceksin duruyor kalbimizin üzerinde putun diye kalbinde bir put yaşadığını söylüyor. Burada gerçekten çok dehşet verici örnekler. Burada korkunç örnekler var ama arkadaşlar birkaç tanesi var ki gerçekten yani yenilir yutulur gibi değil. Hemen ben size onu göstereyim şuradan. Bir saniye. Bakın Atatürk şiirleri. Edip Ayel'in bir şiiri var burada. Bize anlatıyor. Ölmez diye bir şiir yazmış arkadaşlar Edip Ayel. Şiirin adı Ölmez. Peki ölmeyen bu varlık kim? Bakalım kimmiş. Sayfa yetmiş yediyi açıyoruz. Pek çok şiir var böyle sayamayacağınız kadar var. Biz bir tanesini okuyalım buradan. Vehameti siz görün. İşte diyor ki Atatürk şiirleri Türk Dil Kurumu yayınları. Bakın bu şiirler Atatürk hayattayken yazıldı. Ve yıllardan beri hala defalarca basılıyor. Defalarca basılıyor. Ha bu arada şöyle söyleyelim. Atatürk'ü tanrılaştıran bazı yerlerde şiirlere sansürler uygulanmış arkadaşlar. O, o satırlar çıkarılmış. O mısralar çıkarılmış. Adam Atatürk'ün Allah ve peygamber olduğunu söylüyor. Ama o satırlar çıkarılmış. Ben buna da denk geldim. İşte o konuya girmeyelim, çıkamayız. İşte Kemalizmde sansürlük çok fazla yani. Bak diyor ki burada mesela. Kalbimizdeki tunç heykeli gök çatlasa bölemez. İnsanlar ölür, Türkiye ilah olmuş er ölemez. Atatürk'ün Tanrı olduğunu, ilah olduğunu ve onun ölümsüz olduğunu söylüyor. Başka şeyler de söylüyor ki, söylüyor. Çünkü ben bu şiiri başka kitaplardan da okudum. Anlaşılan o ki burada da bir sansür var. Burada bir müdahale edilmiş arkadaşlar. Çok bariz bir şekilde ortada. Burada Atatürk'ü tanrılaştıran, onun ilah olduğunu iddia eden pek çok satıra ulaşabilirsiniz. Ben bunları kitabımda Topladım. Farklı farklı şairlerin isimlerinden farklı farklı mısraları verdim. Hemen orada tanıyın diye isimlerini de vereceğim şimdi size. Bunu görün. Bakın arkadaşlar ne diyor mesela. Aka Gündüz'ü okuduk. Edip Ayel'i okuduk. O şiirin e, o şiirin yedi yüz kırk sekizinci dipnot demişiz. Bakın burada çok enteresan bir şekilde Atatürk'ün yüzüncü şeysi e, doğum yılında, doğum yıl dönümünde bu şiir bir daha yayınlanmış ama nasıl yayınlanmış bakın. Bir gün olacaktır anıtın Türklüğe Kabe, zindan kesilen ruhlara bir nur gibi doldun, Türk ırkının en son ulu peygamberi oldun. Tutsak seni layık yüce Tanrı'yla müsavi, yani seni Allah'la ortak tutsak müsavisin, eşitsin buna. Toprak olamaz kalp doğabilmişse semavi. Ölmez bize cennetin ufuklarından inen ses, insanlar ölür, Türklüğe Allah olan ölmez. Enteresan şeyler. Nurettin Artam ne diyor mesela? Her zaman ırkıma büyük baş atam, tanrılaş gönlümde tanrılaş atam. Bir başka şairimiz Şükufe Nihal. Gönüller karşısındaki alevler gibi yandı, toprağa en muhteşem Kabe oldu durağın. Galip Mustafa ne diyormuş? Her can tapar gibi ardını tuttu. Yurdumda her açan senin gülündü. Tam on yedi milyon senin kulundu. Hani Atatürk e, kula kulluk etmekten bizi kurtarmıştı? Siz niye ona kul oluyorsunuz öyleyse? Burada sen ülkü tanrımızsın Ömer Bedrettin Uşaklı, Mehmet Nuri Genç Osman, göklerde zafer tanrısına eş oldun. Atatürk'ün Allah'ın ortağı olduğunu iddia ediyor. Cemal Oğuz Öcal, sen Tanrı'ya en yakın, en sevgili eştin. Tanrı'nın, Allah'ın kulusun demiyor, Allah'ın eşisin diyor. Yani bunlar çok ağır ifadeler. Bunlar ahirette hesabı çok zor verilir ifadeler. Behçet Kemal Çağlar, sen diyor haktan bile güzelsin, heybeti haktan güzel. Efendim Yusuf Ziya Ortaç, yoktan var ediyordu Tanrı gibi her şeyi. Fazıl Hüsnü Dağlarca, kutlu bir Tanrı oldun güzel Anadolu'da. İlhami Bekir Tez, Allah değil o yazdı alın yazımızı. Ve daha pek çok örneğini kitabımda verdim. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani şiirlerde daha Atatürk hayattayken kendisi tanrılaştırılmış, kendisinin Allah olduğu, ilah olduğu gibi ifadeler bol miktarda kullanılmıştır. Şimdi burada bir şey söylemeden geçmeyelim. Şimdi Atatürk'ün bütün şiir kitapları hakkında yazılan bütün şiirleri okuyacak hali yok. Dolayısıyla yani bunun Atatürk'le ne alakası var diye soru sorabilirsiniz. Ama arkadaşlar bakın. Şu da yok. Cumhuriyet Halk Partisi'nden ya da gazetesinde şiiri çıkan adamlardan herhangi biri efendim uzaklaştırma almış mıdır? Hayır.
Atatürk'e diktatör demeniz suçtur. Yani şuradaki tanrı ifadelerini kaldığın yerine diktatör ifadesini koyun suçtur. Bunu yapamazsınız. Ama tanrı diyebiliyorsunuz. Yani yani efendim e, toplumda Atatürk'ün tanrılığı şairler tarafından, hem de yüzlerce şair tarafından, yüzlerce şiirle, sade şiirle de değil. Bir sonraki programımızda göreceksiniz devlet eliyle piyas, piyesler, tiyatrolar, makaleler, gazeteler, şarkılar, marşlar eliyle yayılırken buna rejimin ciddi bir tepkisi yok. Dolayısıyla Atatürk'ün haberi yoktu, bunları bilmiyor demek geçersizdir. Atatürk kendisinin tanrı olarak anılmasından aslında çok da rahatsız değildir. Hatta memnun durumdadır. Bu memnuniyetini dediğim gibi bir sonraki videoda ifade edeceğiz. Ama burada hiç okumadan geçmememiz gereken bir şiir daha var. Bakın arkadaşlar, Behçet Kemal Çağlar'ın şiiri. Okuyacağım şimdi size bunu. Behçet Kemal Çağlar yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz ikide Çankaya Köşkü'nde Atatürk'le görüşüyor. Atatürk'le görüştükten sonra iki Ocak bin dokuz yüz otuz üç tarihinde sanıyorum Cumhuriyet Gazetesi'nin ikinci sayfası olacak. Ya Hakimiyet-i Milliye ya Cumhuriyet Gazetesi ikinci sayfasında yer alacak bir şiir yazıyor. En büyük Türk'ün huzurunda. Bakın o şiirde nasıl ifadeler kullanıyor. Diyor ki en büyük Türk'ün huzurunda, ben bunu kitabını aldım. Siz e, devlet kütüphanelerine gidip o günün gazeteleri, arşivlerini tarayarak bulup bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın ne diyor. Nerede böyle bir kıble gösteriyor? Hangi din? Ayağının altında Peygamber Muhammed'in ani bir mucizeyle bir miktar uçan kaya, yanında adi bir taş parçası ey Çankaya. Atatürk'le görüşmesini bakın nasıl anlatıyor. Miraca ermiş gibi, Rabbe kavuşmuş gibi, gönlüm çırpınmaktadır, arşa değmiş kuş gibi. Devam ediyor. Atatürk onu öpüyor tabii alnından. Söyle söyle. Sonra şöyle söylüyor. Gam yemem cehennemin aslı olsa ne çıkar? Madem yanan alnımda dudağının izi var. Kıyamaz cehennemler bu izleri yakmaya. Bak korkuyor gibiyim, gibiyim sözde gözlerine bakmaya. Dizüstü geldim gözlerim dolu dolu. Rabbe kul olsun eller biz gazinin kulu. Cemalini vaat etsin Allah başka kullara. Nasip oldu bize nasip olmuştur şimdiden bu manzara diyerek Allah'a diyor ki sen diyor yüzünü diyor başkalarına göster. Biz zaten Allah'ı görüyoruz burada diye. Allah cemalini başka kullarına vaat etsin. Biz zaten Allah'ı gördük diyor. Bunlar çok korkunç ifadeler. En azından bir Müslüman için hani yenilir yutulur, hesabı kolay verilir şeyler değil. Huzur-u ilahide Cenab-ı Allah nasıl hüküm verecek? Kendisi nasıl bir savunma yapacak? Bunu kıyamete erteleyelim. Yani bunu, bunun hakkında çok şeyler söylemek istemiyorum. Ama arkadaşlar şu var, şunu da ilave edelim. Behçet Kemal Çağlar'ın Enver Naci Gökçe'nin işte hayatını yazdığı kitapta, Behçet Kemal Çağlar isimli kitapta Türk Dil Kurumu'ndan çıkmış. Atatürk Behçet Kemal Çağlar'ı kadeh kaldırarak kutluyor.
Şiirlerinden ötürü kadeh kaldırarak kutluyor. Yani bunlar Atatürk'ten habersiz yapılan şeyler değil. Ya o günün basınında zaten rejimi rahatsız edecek bir şey yapamazsınız, yazamazsınız. Atatürk tanrılaştırılırken şiirlerde rejimin buna itiraz ve isyanı yok. Diğer sanatçılar da böyle. Sayamayacağımız kadar örneği var. Sayamayacağımız kadar örneği var. Bir önceki programımızda yakın çevresini nasıl tanrılaştırdığını gördük. Şimdi şairleri nasıl tanrılaştırdığını gördük. Bir sonrakinde de işte Atatürk'ün e, devlet eliyle nasıl ilahlaştırıldığı ve bunu hangi organizasyonlarla yapıldığını göreceğiz. Aziz dostlar, yani bu bilinçsiz değil. Bakın öylesine şuur altlarına kazınmış ki Atatürk'ün tanrı olduğu. Ciddi ciddi buna inanıyorlar. Yani o mevzu şiirlerde kalmadı. Atatürk'ün ilahi bir karaktere sahip olduğu ne yazık ki makalelere, kitaplara, yazılara, ciddi eserlere girdi. Bakın burada Yaşar Nabi Nayır'ın bir kitabı var. Burada şöyle diyor. Bir yazı yazmış. Tek Yol Atatürk diye. Makale başlığı şu. Gene kurtarır. Sayfa yirmi dokuz açıyoruz. Bakın ne diyor. Bu yurdu kaç kere, sayfa otuz iki, bu yurdu kaç kere düşman uçur, kaç kere uçurumun dibine gelmişken kurtaran Yüce Atatürk bizimle beraberdir. Büyük bir tehlike anında gene yardımımıza koşarak kurtarır bizi. Biliyoruz, o bizim kusurumuza bakmaz. Dara düştük mü gene yetişir, kurtarır bizi. Ama içimizden bu kadar nankör yetiştiği için yüzümüze bakamaz olduk, utanıyoruz diyerek Atatürk'ün ilahi bir varlık gibi ciddi ciddi kurtarıp yetişeceğine inanıyor. Onunla birlikte olduğuna inanıyor. Ve bu sade burayla da sınırlı değil. Arkadaşlar, Cumhuriyet döneminde ciddi ciddi Atatürk'ün ilahlaştırılması söz konusudur. Bu şiirlere, dergilere, piyeslere her yere yansımıştır. Şairler Atatürk'ün Allah olduğunu iddia ediyorlardı. Bu konuda, bu konuda emek verilmiş bir çalışma. Bundan bahsetmeden geçmeyelim. Türkiye Tapmak, Seküler Din ve İki Savaş Arasında Kemalizm, Onur Atalay'a ait bu kitabı okursanız arkadaşlar fazlasıyla istifade edersiniz. Bu kitapları incelemenizi rica ediyorum. Yani çok ciddi kaynaklar var, çok ciddi veriler var elimizde. Özetleyelim, özetleyelim. Şairler, Cumhuriyet dönemi şairleri Atatürk'ü tanrılaştırmışlardır. Tanrılaştırma yapmak için şiir güçlerini, şiir söyleme, şiir yazma kabiliyetlerini sonuna kadar kullanmışlardır. Atatürk'e bir kul gibi, Allah'a bağlanan bir kul gibi göstermiş oldukları bu bağlılıklarının karşılığında da mükafatlarını elbette ki almışlardır. Gerisi de sizin takdirinize. Allah'a emanet olun.